Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Yiyen herkesi kendine hayran bırakan, arkadaşların, komşuların, evdekilerin, herkesin hayranlıkla yediği, çok severek tükettiği harika bir kurabiye tarifi paylaşacağım arkadaşlar. İncirli, kuru incirli, ceviz ve fındıklı kurabiye yapacağız arkadaşlar. Bunun için kurabiye için gerekli malzemelerim şu şekilde. 200 gram oda sıcaklığındaki tereyağım var. Şöyle yoğurma kabıma aldım. 5 su bardağı elenmiş unum var. 1 su bardağı pudra şekerim var. 200 miligramlık bardak arkadaşlar. Yine 200 miligramlık bardakla aynı bardak ölçüsüyle yarım su bardağı çekilmiş fındığım var. Yarım su bardağı yine robotta çektiğim cevizim var. Ve orta boy 10 adet robotta çekmiş olduğum kuru incirim var arkadaşlar. Sizler evdeki kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz miktarları. 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1 paket kabartma tozum ve 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtam var arkadaşlar. Dediğim gibi sizler bu ölçüyü yarı yarıya düşürerek daha az da yapabilirsiniz. Ben fazla yapacağım bugün. Evet, dilerseniz şimdi kurabiyemizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, oda sıcaklığındaki tereyağımı yoğurma kabıma almıştım. Üzerine şimdi malzemelerimi sırasıyla ekleyeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtamız vardı, onu ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı pudra şekeri ve diğer malzemelerimizi hepsini ilave ediyorum. Fındık, ceviz ve robotta çekmiş olduğum incirimi de ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu malzemelerimi güzelce macun kıvamına gelene kadar yoğuracağım. Elimle güzelce yoğuracağım. Bu kurabiyemiz çok fazla un çekmiyor arkadaşlar. İçinde katı malzemesi çok fazla. İncir kurusu, fındık, ceviz, katı malzemeleri fazla içinde ve çok fazla un çekmiyor. Ben 5 su bardağı eledim yanıma ama çok kontrollü kullanacağım. Sizler de kesinlikle unun hepsini birlikte koymayın. Kontrollü bir şekilde kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar unumuzu kullanacağız.
Evet, macun kıvamına geldi. Şimdi unumu eklemeye başlayacağım. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde azar azar ekleyeceğim. Gerçekten harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Kokusuyla, lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Çayın, kahvenin yanına çok yakışıyor arkadaşlar. Sık sık yaptığım ve herkesin de çok severek tükettiği bir kurabiye. Sizler kuru incirle yapmak şart değil arkadaşlar. Sizler kuru kayısı, kuru üzüm bunlarla da yapabilirsiniz. Daha farklı meyvelerle, kuru meyvelerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama incir de bu kurabiyeye gerçekten çok yakışıyor. Bir püf noktası da arkadaşlar, içinde çok miktarda incir, ceviz ve fındık barındırdığı için çok çabuk pişen bir kurabiye ve kesinlikle 150 derecede pişireceğiz fırınımızda. Kontrollü bir şekilde 150 derecede ağır ağır pişireceğiz arkadaşlar. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aman diyeyim, kurabiyelerinizi yakmayın arkadaşlar. Çok çabuk kızarıyor. Yani 150 derecede 15-20 dakika arasında kurabiyelerimiz kızarıyor. Evet, hamurumu güzelce toparlayacağım. Evet arkadaşlar, hamuru tezgahıma aldım. Hamurum artık hazır. Kurabiye hamurum hazır. Ve ben hamurumu şöyle limon sıkacağı ile şekillendireceğim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz gibi keserek veya elinizde minik minik şekiller yaparak çok farklı şekillerde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde temiz bir poşeti limon sıkacağına koydum daha rahat çıkarabilmek için. Ve şimdi içine hamurlarımdan, kurabiye hamurlarımdan koyacağım. Ve bir kaşık yardımı ile güzelce bastıracağım. Şöyle güzelce bastırıyorum.
Ve daha sonra kalıptan çıkartıyorum bu şekilde arkadaşlar. Tepsime dizeceğim. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştireceğim kurabiyelerimi. Evet, bu şekilde kağıdımızı limon sıkacağımıza poşetimizi koyuyoruz. Üzerine hamurla güzelce dolduruyoruz. Kaşıkla da bastırabilirsiniz. Hatta hiç kaşık kullanmadan şöyle elinizle de bastırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zaten çok kolay. Hemen poşet koyduğumuz için hiç yapışmadan hemen çıkıyor. Harika bir şekil oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bütün kurabiyelerimi hepsini şekillendireceğim. Evet arkadaşlar, bütün kurabiyelerimi hepsini şekillendirdim ve bu ölçülerle benim tam 30 adet kurabiyem çıktı. Ve harika bir şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Fırınımda ısındı. 150 derecede önceden ısıttığım 150 derecelik fırında 15-20 dakika arası kontrollü bir şekilde kızartacağım kurabiyelerimi arkadaşlar, pişireceğim. Kesinlikle yüksek dereceye atmayın arkadaşlar. Bu kurabiye dediğim gibi çok çabuk pişiyor. Hemen kızarır ve içi çiğ kalır. 150 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim kurabiyelerimi. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz artık fırından çıktı. 150 derecede tam 20 dakikada pişti kurabiyemiz arkadaşlar. Çok güzel, altı da üstü de mis gibi pişti. Şu şekilde çok güzel bir şekilde pişti, tam kıvamında. İlk sıcağı da çıktı ve şimdi artık kurabiyelerimi servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyemin son hali bu şekilde. Artık servise hazır. İnanın çok harika, nefis kokuyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir lezzet ve uzun süre bayatlamadan kalabilen harika bir kurabiye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.